Yok, çökmemiz lazım.
Anne çekmemiz lazım değil.
Neden? Ya sende de mi o ayıdan var? Bu kadar büyük mü seninki de? Çok güzel. Çok sevindim senin adına. Asel mi? Senin adına Asel Miray. Evet. Hadi bakalım vidalamaya başla. Anneciğim önce küçük tekerler öne. Büyük tekerler değil. Ha. Hı. Sen şey biliyor musun Pepe'nin şarkısını?
Hı?
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. No.
Hı.
Biri küçük, biri büyük. İki ekmek aldım. Bu ekmek küçük. Bu ekmek büyük. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. Benim adım Gizem.
Büyük bir çete aldım.
Kalp yapabilir miyiz? Tabii ki de. Mesajını daha yeni gördüm.
Bir ekmek aldım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Çocuk çok tatlı ya, sana çekmiş. Teşekkür ederim Menderes. Kalbim.
Hı?
Çiş var mı çiş? Anneciğim. Karankuş. Çiş var mı?
Hı.
Emin misin? Uy, düşmüş.
Bir ekmek aldım şöyle. Anne bir ekmek aldım şöyle.
Hadi. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Bu ekmek büyük. Bu ekmek küçük. Büyük, küçük, büyük, küçük. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Karan bak sana sesleniyorlar. Cevap verir misin? Efendim der misin? Hadi söyle efendim. Efendi olasın.
Hı.
Efendilere damat olasın. Hadi tak bakalım.
Bir ekmek aldım.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
Sen Türkiye'de oynasan yoksa Azerbaycan mı? Türkiye'de tabii ki de. Biz de seni çok seviyoruz eller.
Anne ben onu gevşeteceğim.
Hadi gevşet bakalım Karankuş. Hadi. Pepe'nin başka hangi şarkısı var? Çişimiz tuvalette.
Bir ekmek aldım.
Kakamız tuvalette.
Bir ekmek aldım.
Çiş var mı çiş? Tamam.
Bir ekmek vardı.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Bir aldım. Bir gidiyorum.
Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Ekmek büyük. Bu ekmek küçük. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. Teşekkür ederiz Asel Miray. Hayır. Ne olur. Bakmamış mıydın? Hayatı görürsünüz. Çok anlayamadım şu anda ne dediğini. Çok iyi. Tamamen anlayamadım. Hayatı görürseniz çölü ne olur bakmasın diyorum. Amin inşallah. Hepimize inşallah. Hayatı gösterirsiniz.
Ama sen bunu tut.
Aa, ne ara açtın? Heh, söyle.